Fotoğrafa gülen gözlerim, ardında gizlenen düşüncelerim, yalnızlığım, kederim ama en çok da sensizliğim. Dakikalara sığdırdığım hasretim, en derine gömdüğüm bahanelerim, sende yok olan, seninle var olan kimsesizliğim. Bir tahta masada anlatması yarım kalan hayallerim. Dimdik duruşun, cesaret verişin, umut verişin. Kapanan perde misali usul usul gidişin. Keşke hiç bitmese der gibi bakışım, iç çekişim. Çocukların ellerinden tutup son kez gülümseyişin. Zamana inat, demir kapılara inat, el sallayışın. O anı dondurup yüreğime iliştirişim ve arkamı dönüp gitmek zorunda kalışım. Sensizlikle dolu saatlerim beni bekliyor. Bir hayal gibi kokun avucumda şimdi. Geleceğin günlerin umuduyla olanlara sitemim ruhumu yoruyor. Dilimde sessiz bir çığlık. Bize nasıl kıydınız? Yavaş yavaş gökyüzüne yükseliyor.